Arkadaşlar karşıda <coughs> motor kazası olmuş. İnşallah bir şey yoktur ya. Allah yardımcısı olsun. Bir bakayım hemen. Yazık ya. Yapma ya. Allah yardımcısı olsun. Var mı çok bir şey ya?
Atlamış kafa işte.
Yapma ya. Kask?
Kask yok.
Yok mu?
Kaskı kesin yok.
Allah yardımcısı olsun ya. Lan korktum vallahi ha. Abi kasksız motor kullanmak nedir ya? Ulan tövbe tövbe. Bütün tadım kaçtı ha. Yazık günah. Vallahi Allah yardımcısı olsun. Abiye bir selam veriyor. Vallahi yazık ya. Ulan cidden tadım kaçtı. İnşallah bir şey olmaz. Yani arkadaşlar ekipmanın önemini buradan anlıyoruz işte. Ya ben böyle hava gerçekten sıcak. Ya bakmayın şort falan giydim. Evet bunu da yapmamam lazım ama yani mont falan giyin en azından ya. <coughs> Bir kişi daha varmış. O da şeyde ambulansta, bakamadım. İçim kaldırmadı yani o kanamanı görünce yerde. <coughs> Neyse arkadaşlar.
Vallahi dikkat edin ya. İnsan canı o kadar ucuz ki zaten. Neyse artık. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bir daha öyle. Bu da A B S'nin önemi. A B S'li motor alın arkadaşlar. Ben şuradan bir hoppa geçeyim. Diğer motorum olsaydı muhtemelen girmiştim zaten. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım kötü şeyler yaşamayız diğer videolarda. Görüşmek üzere.